Selamünaleyküm arkadaşlar. Oyunkuşu Özer kanalına hoş geldiniz. Gök Ayna Kuyruğu ilk tek uçumu. Güzel dolaşıyor. Yaklaşık on dakikadır uçuyor. Ne yapacak, ne edecek? Ah. Dünkü Şeref Ağa Arap kayboldu. Yavru olan. Dişiye de, dişi ekeğe de o ara yuvadayken görmedim, atmaca vurmuş. Bayağı açık uçuyor. Atımları kuvvetli bu kuşun. Yavaş yavaş başta almaya başlayınca bugün bakalım yapacak mı bir şeyler. Eke ilk tek uçumu. Altında yavrusu var. Mustafa Bıçakçı'nın has dedeyle eşleştirdim onu. Yavrusularını da çok merak ediyorum. Çok fena güneş vuruyor ya.
on beş dakika oldu. Bir kuş açsam mı altına? Bu Zabıta Mehmet'in kuşlarında şey var. Ya tamam, atımları güzel. Kayboluyorlar ya. Aslanım benim. Yapıyor. Yapıyor bir sporu, yapıyor. Ben şunun altına bir kuş açayım. Bakalım neler sergileyecek. Tabii pırıltı falan vermek yok. Evet Gök, evet. Kuş açtık altına arkadaşlar. Bakalım. Ah, çekemedik seferini. Lan nereye? Yavaş yavaş yapıyor kendine. Geliyor. Yok. İnmedi. Yavaş yavaş yapıyor kendini ama. Evet kızım, evet. Eh yavrum. Oba. <laughs> Yerini yapmaya çalışıyor. Bu sefer sağ, sağ taraftan geldi. Güzel kuş olacak. Atımı güzel. Orada patladı.
İlk tek uçum arkadaşlar. Niyetliyim, güneşin oradan altına geçemiyorum. Arkaya gidiyor. Ama yavaş yavaş yapıyor kendini. Geldi. Ah. Maşallah kızım. Arkadaşlar maşallah demeyi eksik etmeyin. Atımını sevdim ya bu kuşun. Evet, taş atar gibi çakılıyor. Hop. Ama işte dengeyi tutturamıyor, fazla ileriye gidiyor. Ama yapacak kendini. Bir de böyle kayboluyor işte. Nerede? Orada patladı. Kızım gel. Hadi gel. Dünkü Şeref Ağa'nın dişi gibi, benim eke dişim gibi. Sen de atmacaya kurban gitme. Kaç dakika oldu? altmış iki, altmış üç. altmış üç dakikadır uçuyor arkadaşlar. Ne maşallah. Bir de terk ediyor alanı. Demek ki ileride tam randımanı bindiğinde böyle sefere gelecek gidecek. Ha, gitti. Hadi dön. Yani böyle vın gelip vın giden bir kuş olmaması güzel. Güzel atım yapıyor da evin çatısına yapıyor. Tabi bunlar zamanla oturacak. Daha ilk uçumu videonun başında dediğim gibi. Aslında oradan kendini yapsa var ya. Ha öyle biraz daha sık sık sık. Hop. Ha, tepede patladı.
Şöyle öteye doğru geçin. Yok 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 kalkın demedim ya. Lan kuşu bozacaksınız, inin. Ya uçuma vermeyin hadi ya. Allah'ım. Allah. Onlar direkt iner. Yavrular da yok. Son, sonra uçuracaktım zaten sizi ya. Boşuna kanatsız kuş atın demiyorlar. Normalde tek teke aldığın kuşun altına kanatsız kuş atacaksın, kalkmayacak. Benim hatam oldu. Kadınlar geçti buradan. Ben de tekrar öteye doğru alayım onları dedim. Yani evin yakınlarına doğru şey yapmasın diye. Bak. Hı. İn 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 in. İnin hadi inin. Heh. Oğlum sen hangi ara taklaya bindin? Abo. Oğlum bir durun ya. Gerçi gök ayrı gene. O. Heh. Herkes indi. Hadi sen de. Orada patladı gene. Hey be, hepsini kaldırdı. Sakın ha, sakın çatıya matıya atma. Öyle bir hata yapamaz da. Kuşları korkuttu resmen. Evet. Bakın. Beş tanesi bir arada. Hak yok doğanlara bakın. Tabii çekebilir miyim orayı bilmiyorum ama. Neyse kuşumuzu alamadık seferi. Hepsi bak tam tepemizde.
Gökdoğan'dır o. Atmaca o kadar yükseğe çıkmaz. Tabii çekebilirsek. Neyse ya, şu kuşumuzu çekelim. Deminki seferi alamadık. Deminki geldiği yer güzeldi. Tam şu aradan geldi kuşların kalktığı anda. yirmi dört dakika oldu videoya. Kaç dakikadır uçuyor? yetmiş dokuz. yetmiş dokuz dakikadır uçuyor. Tabii dün üç saat uçtular ya. Beni inşallah üç saat burada bekletmez. Açık renkli ya. Atmacanın göz alıcı bir numaralı kuşlarından. Hadi be. Hadi Gök. Hadi gel. Gel. Maşallah. Neyse arkadaşlar, ben biraz daha durdurayım. İneceği yok. Alçalmaya yakın. Gerçi. Geliyor. Alçalmaya yakın. Tekrar açarım arkadaşlar. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biraz daha alçaldı diye belki iner diye yaptım da gene orada bir yerde patladı. Pek inmeye niyeti yok. Bir buçuk saate açtı. Ya oyun kuş zaten bir buçuk saatin üstünde, bir buçuk iki saat. Dünkü videoda anlatmıştım. Olacak demiştim.
Ama Ramazan'da sıkıntı ya. Heh, in. İn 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 yeter in ya in. İn tamam in in. Büyük bir ihtimal bu köşeden yapacak yerini. Çünkü en rahat orada sıkıyor uzaktan alınca. Halbuki şuradan şöyle gelse ama düşürmüyor işte. Gene oradan bir yerden gelecek. Yapsın, nereden yaparsa yapsın da. Ya bak buradan da gelebilir aslında, önü açık. Ama ne hikmetse bendeki teke alınan kuşlar genelde hep bu ağ buradan geliyorlar. Teke aldı kendini, tam aldı. İşte böyle kuşlarda eşini dostunu çağıracaksın. Hem kuşu izleteceksin hem çayını rahatlıkla içeceksin. Böyle kuş dediğim böyle gidecek, kaybolacak. Nereye gitti, nerede diyeceksin. Ya benim bandımca diyorum tabii. Herkes farklı. Kimi böyle zırt pırt giren kuşları sever. Kimi böyle bir seferini yapsın. Ya ben gelecek böyle seferini yapacak. Sonra kaybolacak. Öyle bir sağdan bir soldan sefer yapmayacak. Bir de geçen bir arkadaş oraya niye pist yapmamışsın demiş. Yani hedef. Arkadaşlar ben burada hobi amacıyla besliyorum. Al işte şu yeşilliğin komple hepsi hedef olsun onlar için. Zaten videolarda görmüştürsünüz. Hepsi tam ortaya geliyor. Orada patlıyor. Ben bir daha bahçeme öyle bir zarar vermek istemedim. Ben bu videoyu bayağı kısaltacak gibiyim. İşte teke kuş olunca öbür yavruları nasıl uçuracağım diye düşünüyorsun. Yani çok zamanını alıyor.
Arkadaşlar iki buçuk saat oldu, hala inmedi. Hadi in be. Aa, indi. Oh be. Yavrum benim. Arkadaşlar en azından inişini çektim. Bayağı uğraştırdı bizi bugün. Ama ilk teke uçumundan güzeldi yani. Maşallah. Başka kümeste son durumlar burada böyle. Şimdi diğer kuşlarımızı, buradaki kuşlarımız var. Hadi, hadi. Hadi. Evet arkadaşlar, kuş. Uçum kümesindeki son durumlar böyle. Hatta yemlerini de verelim. üç yüz elli gram. Burada da son durumlar böyle arkadaşlar. Damızlık kümesine geçeceğim birazdan. Oradan da göstereceğim kuşlarımızı. Şimdilik kalın sağlıcakla. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Damızlık kümesimizde de son durumlar böyle. Bu kuşumuzun <laughs> gel gel kuzum, dur dur bakayım. Bu kuşumuzu vurmuştu atmaca. Ben kuşları hiç açmadan teramisil tedavisi yaptım ama tekrar.
Siz ne kadar çok seviyorsunuz birbirinizi ya. Bunların yemleri tam. Bunları sabah çıkarmıştım. Bunların altında da yumurta var. Allah. Allah. Dur bakayım şöyle bir. Oo, güzel doyuruyorlar sizi. Aferin. Aferin. Bunları sabah çıkarmıştım arkadaşlar. Tekrar çıkarmak istemedim. İlk buraya geldim. Kuşun son durumunu öğrenmek için de. Burada da son durumlar böyle. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.